Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte birbirinden farklı Hot Wheels modelleri inceleyeceğiz. Hadi o zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce abone olup beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın. Evet arkadaşlar, şimdi kutumuzu açalım. Bunu da blisterini kestim. Evet, Toyota Supra, Brian'ın kullandığı Hızlı Öfkeli'nin çok güzel modeli. Ön stoplar yapılmış, kaput yapılmış, yan stoplar yapılmış. Yani bunlar, burası da tabii ki de yapıldı. Bak, bunda öyle bir özellik var. Yan, yani bu tarafı açık camın, bu tarafı kapalı. Çok güzel olmuş o detay. Ee, arkasına gelecek olursak maalesef arkasında yapmamışlar. Şurada da bir tane de egzozu var. Güzel bir model. Maalesef bu arada şuraları neye jantları silinmiş derseniz ben de bilmiyorum. Kutuda öyle olmuş. Evet. Bunu da bu şekilde koyalım. Büt büt. Bu arada bunun büyüğü de var bizde. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Toyota Supra'nın büyüğü de var. Şunu hatta bunun yanına koyalım. Bu şekilde dursunlar. Evet. Şöyle. Evet arkadaşlar, diğer arabamız Corvette C yedi Z sıfır altı Convertible. Hemen çıkaralım kutusundan. Arkadaşlar rengi çok güzel. Ve ön stoplar yapılı, arka stoplar yapılı, jantlar yapılı. Müthiş bir araba. Bakın, ee, kabrio model. Şöyle küçük rüzgarlığı da var. Altıda detayı yok. Hiç yok ya. Detayı vallahi altta hiç yok. Güzel bir model gerçekten. Benim beğendiğim hoş bir model. Bakın egzozları da dört tane. Çok güzel bir model. Bunu şu şekilde koyalım. Şimdi diğer arabamıza geçelim. Evet arkadaşlar, diğer arabamız Dodge Viper R T on. Onu hemen kutusundan çıkaralım. Evet arkadaşlar, ön stoplar yapılı, aynalar yapılı, kabrio model, kırmızı rengi çok güzel olmuş. Bakın arka stoplar yapılı, ön jantlar yapılı. Çok güzel model. Kaputlar da şöyle egzoz gibi bir şey yapmışlar işte. Çok güzel bir model. Rengi bence müthiş uymuş gerçekten. Ben çok beğendim rengini. Kırmızı uymuş bu arabaya. Bunu şekilde koyalım. Şimdi diğer arabamıza geçiyorum öyleyse ve son araba bu arada.
Evet. Diğer arabamız size gösteriyorum. üç, iki, bir. Evet arkadaşlar. yetmiş Ford Escort R S bin altı yüz modeli. Bunu şekilde koyalım. Evet arkadaşlar. Ön stoplar yapılmamış. Ee, burada ışıklar var. E, takılmış plastikten. dört numarası ve çizgiler yapılmış. Burada satranç oynanır gibi bir şey yapmışlar. Sonra arka stoplar yapılmamış. Ee, camlar bu şekilde. İkisi de açık bu arada camların. Çok güzel model. Jantlar da yapılmış. Gerçekten güzel model. Mavi renkte uymuş. Evet. Video güzeldi. Yani bu kadar araba inceledik bu videoda. Daha güzel arabalar inceleyeceğiz tabi ilerleyen videolarda. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.